Hasan Erdem'in "Yanlışlarımızdan vazgeçelim yoksa büyük bedel ödeyeceğiz" başlıklı makalesi. Türkiye'miz bu yanlışın ve İslam düşmanlarıyla beraber olduğu ve arka çıktığı başka yanlışların bedellerini çok kötü ödeyecek gibi görünüyor maalesef. Halbuki yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim baştan sona biz Müslümanlara bu konuda uyarılarda bulunuyor. Türkiye'ye sahip çıkacak irade nasıl güçlendirilebilir? Bilindiği gibi bugün Türkiye'de iki irade ve iki strateji savaşıyor. Bunlardan birisi Türkiye'ye sahip çıkmaya çalışan Fatihlerin torunlarının, en son milli mücadeleyi kazananların torunlarının iradesi ve stratejisidir. Diğeri ise 2001 yılında İslam'a, tüm İslam dünyasına ve aynı zamanda Türkiye'ye karşı açılan Haçlı Savaşı'nın iradesi ve stratejisidir. Bu Haçlı Savaşı maalesef bizim topraklarımızdan, İzmir'deki NATO Komuta Merkezi'nden yönetilmekte, sevk ve idare edilmektedir. Türkiye bu İslam düşmanlarına ne yazık ki adeta ev sahipliği yapmaktadır. Bu durumda Türkiye'miz bu yanlışın ve İslam düşmanlarıyla beraber olduğu ve arka çıktığı başka yanlışların bedellerini çok kötü ödeyecek gibi görünüyor maalesef. Halbuki yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim baştan sona biz Müslümanlara bu konuda uyarılarda bulunuyor. Örneğin Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Eğer kendilerine kitap verilenlerin içinden herhangi bir zümreye boyun eğecek olursanız, sizi imanınızdan sonra döndürüp kafirler yaparlar. Ey iman edenler! Eğer küfür edenlere itaat ederseniz, sizi ökçelerinizin üstünde gerisin geri küfre çevirirler de büyük zarara uğrayanların haline dönersiniz. Bu ilahi uyarılara göre bugün Müslüman Türkiye'nin İslam'a savaş açanlarda tabi olan kanadı ülkemizi kötü bir akıbete sürüklüyor. Büyük zararlara ve kayıplara itiyor. Bu kesim kendilerine kurulan tuzakların farkına varamıyor ve İslam düşmanlarının oyunlarıyla ülkemizi İslam'ın gerektirdiği bir misyon ve sorumluluktan devamlı geriye döndürüyorlar, sömürgeci Haçlı güçlerinden yana, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle küfürden yana yönlendiriyorlar. Müslümanı uyandırmamak için düşmanın oyunu. Bu bedellerin ayrıntılarına girmeden önce ABD'nin bize ve dünya Müslümanlarına gösterdiği tuzak tehlikeyi bir kez daha hatırlamak gerekiyor. Ne demiştir bu Haçlı Savaşı'nı yürüten merkez irade? Müslümanlar uyanmasın diye, yani Müslüman Türk milleti uyanmasın diye biz hedef İslam demiyoruz, hedef terör diyoruz.
Medeniyetler çatışması tezini ortaya atan ve ABD stratejilerini tayin edenlerden Yahudi Samuel Huntington daha açık ve net bir şekilde itirafta bulunmuştur. Amerika'nın sesine yaptığı açıklamada şöyle demiştir. Batı medeniyetinin önündeki en büyük tehdit İslam fundamentalizmi değildir. Bizatihi İslam'ın kendisidir. İslam'ı doğrudan düşman ilan etmek Müslümanları asırlık uykusundan uyandırır. İslam fundamentalizmi ve İslami terör maskesi altında saf dışı ve imha edilmek istenen İslamiyettir. Bu oyunu oynayanlar pek tabii ki Müslümanları aldatmak için ve onları harekete geçirmek için terör tehlikesini daha kendileri üretiyorlar. Yani PKK'sını da, PYD'sini de, diğer tüm Müslüman terör örgütlerini de kendileri oluşturuyorlar. Türkiye'nin ödemeye başladığı bedeller. Bilindiği gibi ABD, İslam'a karşı adeta meydan okuyarak başlattığı son Haçlı Seferi'nde Hristiyan Amerikan askeri yerine Müslüman askerleri kullanacağını açıklamıştı. Hatta ABD derin devletinden Yahudi Henry Kissinger, bu Haçlı Savaşı zannedildiği gibi Hristiyanlarla Müslümanlar arasında olmayacak, Müslümanlarla Müslümanlar arasında olacak demişti. ABD bu açıklama doğrultusunda Haçlı Savaşı'nda Türk askerlerini Hristiyan Haçlı askerleri gibi kullanmak ve savaştırmak için bir proje geliştirmiştir. Şimdi bu projeyi gerçekleştirmek üzere ilk adımları atmaya başlamıştır. Türkiye'nin Müslüman askerlerini Mehmetçikleri komando eğitimine tabi tutmaktadır. Yani tarih boyunca Haçlı seferlerine dur diyen ve geçit vermeyen Türkiye'nin insanları ve askerleri bugün tam aksine Haçlı askerleri gibi savaştırılmak üzere eğitiliyor. Baştan zikrettiğimiz gibi ülkemize hükmeden ABD'nin güdümündeki irade bu konuda yolları açıyor. Bu irade bu kadarla da kalmıyor. Ülkemizde ABD'nin başka oyunlarına da evet diyor. Örneğin bizim topraklarımızda bulunan İncirlik ABD üssündeki Amerikan personel sayısının geçen Temmuz ayında 300'den 1300'e çıkarılmasına olur vermiştir. Bu durumda memleketimizde sayıları yüze yaklaşan, kimi açık, kimi gizli diğer Amerikan ve NATO üslerindeki personel sayısı ne kadardır, ne kadar olmuştur sorusu ortaya çıkıyor. Üstelik İncirlik'teki ve diğer onlarca üsteki binlerce personelin Anadolu'da serbestçe sivil dolaşabildiği ve faaliyetlerde bulunabildiği AFOSI diye bir teşkilat vardır. Bu teşkilat ajan ve casus teşkilatıdır. Ülkemizde bir baştan bir başa faaliyetlerde bulunan bu teşkilattan geçmiş yazılarımızda söz etmiştik.
Bu durumda ülkemizdeki Amerikancı irade sayesinde Türkiye'miz şimdi rahmetlik olan bir istihbaratçımızın diliyle adeta casus cenneti olmuştur. Ayrıca ülkemizin planlanan iç savaşlarla pek çok eyaletlere bölünmesi ve parçalanması hedeflenmektedir. Kısacası Türkiye İslam'a savaş açan düşmanlarına arka çıkmanın ve onlara ev sahipliği yapmanın bedelini çok ağır, çok büyük bir şekilde ödemeye gidiyor, sürükleniyor. Nitekim Cumhurbaşkanı geçen seçimlerde Türkiye'nin adeta intihar gibi böyle bir akıbete sürüklenmesine karşı şöyle bir sloganla Müslüman Türk milletini uyarmıştı. Tek devlet, tek bayrak, tek vatan ve tek ülke. Bütün bu değerlendirmelerden ve belgelerden sonra şu soruya cevap aramak gerekiyor. Ecdadımız Kılıç Arslanların, Sultan Muratların, Fatihlerin, Yavuzların, Kanunilerin vesaire emaneti olan, milli mücadele kahramanlarının mirası olan Türkiye bize sahip çıkacak iradeyi nasıl güçlendirebiliriz ve düşmanlarımıza boyun eğmekten kurtulabiliriz? Yoksa başta zikrettiğimiz Kur'an'ın uyarılarının tecelli ettiği bir yok oluşun eşiğine sürükleneceğiz. Allah korusun ve yardımcımız olsun. Sevgiler, saygılar. Hasan Erden, anahabergazete.com.